Bu sadece ölçüm mü?
Bu sadece ölçüm.
Daha başlamadık bile yani.
Ya şu an yok yok yok. Şu an sadece test yapıyoruz.
Bak şurada güzel koşu bantlarını var.
Bu antrenman değil.
Bana kırk dakika yürüt beni. Kurban olayım, ne yapıyoruz ya?
Yok abi, biz hızlı gideceğiz. Öyle gidip böyle bir ay koşu bandı sonra buraya gel yok abi.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün çok mutluyum ama videoda yemek yok. yirmi beş kilo verdim. Kanalı açtım. Baktım inanılmaz bir desteğiniz var. Abi kilo vermişsin, çok güzel olmuş. Sakın bırakma. Daha da kilo ver yorumlarını gördükçe sizin desteğinizle artık bir değişim serüvenine başlıyorum. Gerçekten bir yolculuğa çıkıyoruz. Tam bir yıl sürecek. on iki video, her ay bir video şeklinde değişim serüvenime başlıyorum. Sizin de yapmak isteyip uzun zamandır yapamadığınız bazı şeyler vardır. Benimle birlikte ben kilo verirken siz de yapmak isteyip de yapamadığınız şeyleri yaparsınız. Kitap okumak olur, bir yere gidip görmek olur, bir kursa yazılmak olur. Hep birlikte yapmak istediğimiz şeyleri bu video serüveniyle birlikte yapalım istiyorum. Bugüne kadar destekleriniz için de gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar aldım. Ben bu yola çıktım ama tabii ki kimle çıktım? Sor bir kimle çıktım? Ee, benim Alper diye bir arkadaşım var. Aslında çok sevdiğim bir arkadaşımın arkadaşı. Biz de onunla çok iyi arkadaş olduk. Alper bir personal trainer. Onunla birlikte çalışacağız arkadaşlar. Onu sık sık yanımda göreceksiniz. Zaten kendisi deli, ritmik falan bir herif. Bu yolda Alper'le birlikte yürüyeceğiz. Umarım birlikte başaracağız. Şimdi Alper'i de çağırayım. Onunla da bir tanışın. Sonra spor salonuna geçeceğiz. Alper benim yağlarımı falan, kilomu, boyumu, her şeyimi ölçecek. Bir aylık hedef koyacağız. Bir ay sonra bu hedefleri gerçekleştirdiğimiz videoyla da karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, yanımda Khontkar var. Yeni albümünü konuşacağım.
Ya.
<laughs> Bu konularda bana destek olacak, arkadaş olacak ve birlikte çalışacağımız Alper Bey burada.
Merhaba.
Instagram'ı burada. Siz de istediğinizi sorabilirsiniz. Niye bana böyle umutsuz vaka gibi bakıyorsun?
Nasılsınız arkadaşlar? Umutsuz vaka değilsin de ya şimdi en başta kimseye itibar etmemek en güzeli. Şimdi herkes diyor ki hocam bana şunu yaptır, bunu yaptır, hepsini yapacağım söz, askerinim.
Ha doğru.
Ama ondan sonra iş uygulamaya geçtiğinde biraz daha sıkıntı yaşayabiliyoruz.
<laughs> Şeyde nasıl bir fant?
Yani
Askerinim. Alper askerinim.
Furkan belli bir kilo vermiş. Bayağı bir şey de yapacağını söylüyor. Ama şimdi onu aşağıda testlerini yaparken göreceğiz biraz neler yapabilir. En azından belli bir deneyim ve tecrübeyle biraz öngörüm olacak. Bu yorumları da size paylaşacağım. Şimdi biraz kilo fazlam var.
Hocam kastır o be.
Ama yemek terbiyesiyle başlamak gerekiyor. Ama onu zaten Furkan biraz hızlandırmış.
Onu düzelttim.
Biz egzersiz üzerinde biraz yoğunlaşacağız. Hareket kabiliyetine bakacağız, zorlayacağız. Ondan sonra kendimize göre bir plan çıkartacağız. O süreçteki başarısı, uygulaması ne kadar iyi olursa ona göre de belli bir sonuç alacağız.
Güzel konuştun ha. Benim beğendiğim bir erkek var. Beğendiğim bir erkek derken.
Tyler Durden vücudu mu?
<laughs> Bir dakika dur. Yani adamın vücudunu, tarzını beğeniyorum. Benim mesela onu yapabilir misin beni mesela on iki ay sonra?
Ya şimdi bu kiloyu kaç yılda aldın?
Ya bunlara girmeyelim hocam. Kiloyu aldığımız zamanlar oldu bazı.
Adam gelmiş on yıl boyunca kaçlık güncel kilon paylaşıyor muyuz bunları?
yüz yirmi gibi bir şeyim.
Bu kadar yıldır taşıyorsun, üç ayda, altı ayda veya işte bir yılda verelim. Verebiliriz ama bunun bedelleri var. Şimdi sağlıklı yoldan mı gideceğiz, sağlıksız yoldan mı gideceğiz?
Baba tabii ki sağlık. Bak bizde her şey sağlık arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Önce sağlık. Şuraya alnımıza yazsın. Tamam mı? Önce sağlık bizde. Ne olursa olsun nitelikli kilo vereyim. iki ayda yetmiş kilo verdim diye video çekmeyeceğim size.
Aynen öyle.
Çünkü buna gerek yok. Dedim ya, ondan serüven bu. Yoksa ben Alper'e derdim ki Alper beni bir ay öküz gibi çalıştır. Ben sadece su içeyim. on beş kilo vereyim. Şöyle de bir video koyayım. Bir ayda on beş kilo verdim diye bir video koyayım. Ama ben bunu istemiyorum. Kalıcı olsun. Bu bir hayat biçimi olsun. Sadece kilo vermekle kalmasın. İstediğim için böyle bir serüvene başladım. Alper'le birlikte yapayım bunu. Yaşam biçimim değişsin diye. Aslında tek amaç burada kilo vermek değil. Ne yapalım? Geçelim mi?
Geçelim. Yürü abi.
Ha şur abi. Evet arkadaşlar, yukarı çıktık, salona geldik. Beni böyle enteresan bir yere getirdi. Hiçbir bilgim yok. Şöyle bir alet var mesela.
Güzel.
Ne yapıyor bilmiyorum. Sonra böyle bir şey var.
Böyle bir şeyimiz var.
Seni buraya yatıracağım dedi. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Gerginlik var. İçeride insanlar çalışıyor.
Evet, şimdi Furkan'la yapacağımız şeyler birincisi kas direncini ölçeceğimiz Tanita testi yapacağız. E, ondan sonra takozla esneklik testi yapacağız. Buna otur uzan testi deniyor. Tüm arkadaki kas zincirinin ne kadar esneyebildiğini göreceğiz ki ona göre içeride e, egzersiz seçimini yapabilelim. Bu arkadaki posterle şurada kılavuz çizgilerimiz var. Postür analizi yapacağız. Hem statik olarak duracak, önden, yandan ve arkadan fotoğraflarını alacağız. Bir de dinamik şöyle kollarını yukarı kaldırarak overhead squat testi yapacağız. Bunları zaten detaylarında göreceksiniz. Bu testler sayesinde içeride nasıl çalışmamız gerektiğini belirleyeceğiz ve hedefimize doğru gideceğiz. Oturuyorsun abi oraya.
Oturuyorum ha?
Poponu oraya koydun. Ayak tabanlarını da buraya yaslıyorsun.
Oturacağım yani.
O bayağı oturuyorsun abi.
Bayağı oturuyorsun diyorsun.
Net. Oturdun, bacaklarını uzatıyorsun. Senden isteyeceğim şey şu. Orta parmaklarını uzat.
Evet.
Buraya doğru. Referans çizgiyi uzanıp itebildiğin kadar öne itiyorsun dizlerini bükmeden. Takoza dokun. Bir daha. Hop. Gel abi. Bir daha. Okey.
Ah.
Alacağım aldım. Eksi on üç takoz.
Baba bırak kurban olayım ya. Eksi ne on üç ya?
Gel gel.
Eksi on üç diyor ya. Ben şimdi hiç dokunamadım yani.
Yani
Ben bir aylık programa uyarsam, senin söylediğin her şeyi yaptığım kaideyle bir ay sonunda nereye gelmem gerek? Bana bir hedef koy.
yani sana şunu söyleyeceğim. Sadece bu esneklik üzerine verilen protokollerle bile ben yedi sekiz skor alıyorum.
Eksi.
Eksi beşe dokunamazsa demek ki egzersizlerini tam zamanında ve yerinde yapmıyordur.
Öyle değil mi? Birinci challenge'ımız bu. Esneklikte eksi on üçe dokundum bu tahtada. Eksi beşe dokunmam gerek bir dahaki ayda.
Aynen öyle.
Evet değerli hocam. Bu nedir?
Bu arkadaşın adı Tanita.
Tanisa.
Tanita, aynen.
Tanışmak isterim kendisiyle.
Ee, kendisiyle tanışıyorsun. Buyur abi.
Ne yapıyorsun bunu abi?
Eli de. Bunu tutacaksın abi.
Bu? Ha, merhaba, ne haber? Ya spora başlıyorsun adam, artık bir ciddi ol be.
Ee, Furkanito'nun çelik plakaları sayesinde üzerine çıkacaksın. Kilonu ölçecek, yaşını, cinsiyetini ve boy uzunluğunu gireceğiz buraya. Bunları girdikten sonra senin vücuduna elektrosinyal olacak. Bacaklarından, kollarından ve tüm gövdene.
Yolladı.
Bu elektrosinyalin Furkan'ın vücudunda dolaşma hızına göre de bize belli bir yağ oranı verecek. Biz de bunun üzerinden referans olarak başlayacağız. Düşmesi gereken yağ oranını sana vereceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu makine ne diyecek biliyor musun? Burada yağdan başka bir şey yok diyecek. Zeytinyağı amblemi şey çıkabilir yani.
Hadi bakalım. Şey.
Şimdi çıkıyor muyum o zaman? İlk önce bir bakalım istiyorsan.
Boyun kaçtı? Tamam, çıkabilirsin.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Hile yaptı ya. bir altmış sekiz diyelim.
Nerede? Tamam, seni mi kıracağım? Ortamlarda bir yetmişsin. Boyun yüz altmış sekiz. Üzerine çıkabilirsin. Güzel.
Çok iyi.
Elcikleri de tutuyorsun. Dik durabilirsin. Şimdi vücuduna elektrosinyal yolluyor. beş tane bip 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 diye ses gelecek. Vücuda zararlı olan şeyler değil, diyetisyenler de kullanıyor aynı makineyi. Güzel. Bırakabilirsin Furkan. Evet, güzel referans.
Evet, fişimiz de çıktı.
otuz üç nokta yedilik bir yağ oranım var.
Bunların bile yirmi dört, benim iyi.
Furkan, merak ediyorsun şu an galiba ne yapacağımızı.
Evet, ne yapacağım?
İlk önce bir dakikalık squat yapacağız. Bir dakika itiş ve sonrasında bir dakika çekiş yapacağız. Dizlerine bakacağız, gövdesine bakacağız. Erken yorulan yerleri nereleri tespit edeceğiz. Ona göre hangi kas grupları dominant kalmış, hangi kas grupları pasif kalmış bunları belirleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, artık video başlıyor, şakası yok. Değişim başlasın mı? Hadi.
Evet, şimdi çekiş yapacağız abi.
Çekiş yapacağız.
Aynen.
Çekiç lazım. Çok güzel mizah be.
Çek yapacağız. Efsane espri, şimdi aynısını burada bekliyorum. Şimdi Furkan, beni bir izliyorsun. Gövdeni dümdüz tutuyorsun. Şöyle asker gibisin. Karnını sıktın. Kendini çekiyorsun. Sonra yavaşça uzatıyorsun. Gözler direkt kementin bağlandığı yerde olacak. Bir dakika boyunca çekiş yapıyorsun. Nerelerinin fail verdiğini göreceğim. Ona göre pasif bölgelerin ortaya çıkacak.
Alper, bu beni taşır mı?
Taşır herhalde ya. Ya batacağız ya çıkacağız abi.
Alper, kur, Tarzan olacağım demedim oğlum, kilo vereceğim ya.
Bir adım gel. Asker gibi dur.
Asker gibi nasıl duruluyor? Bana bir fotoğraf var mı?
Çek şimdi kendini. Yavaşça sal. Beline ağırlık verme. Devam et. Güzel.
Bu lider.
Yandan bakacağım yer aslında başı öne gidiyor mu gitmiyor mu? Gövdesini sıkabiliyor mu sıkamıyor mu? Yani gövde stabilizasyonu nasıl? Ona bakıyorum. Fena değil çekişi ama biraz forward head var. Başı önde. O analizde zaten doğru sağlamasını yapacağız. Boynunu kuvvetlendireceğiz, sırtını kuvvetlendireceğiz, gövdesini kuvvetlendireceğiz.
Baba hamburger görüyorum da ondan bakıyorum.
Ama ondan hamburgerden bir ısırık al Furkan.
Neden bakacağım hoca bak dedi.
Şimdi dizüstü şınav istiyorum Furkan'dan. Tam bir dakika yapacak.
Baba squat iyi vallahi.
Abi.
Bak al. Kurban olayım ya.
Evet, tertemiz. Ben sana nasıl yapman gerektiğini söyleyeceğim. Dizlerini koydun, ellerini yerleştirdin. Karnını sıkıyorsun. Şunu istemiyorum, bunu da istemiyorum. Dümdüz oldun, aynen öyle.
Ortada diyorsun.
Başını öne itmeden yavaşça indiriyorsun kendini ve itişini yapıyorsun. Bir dakika boyunca yapmaya çalışman yeterli.
Yok mu bir tantuni videomuz be? Ya senin neyine birader?
Şimdi poponu biraz öne düşürdün.
Evet.
Karnını sıktın. Biraz daha dirseklerini geri bükmeye çalış.
Bu sadece ölçüm mü?
Bu sadece ölçüm.
Daha başlamadık bile yani.
Yani şu an yok yok yok. Şu an sadece test yapıyoruz.
Bak şurada güzel koşu bantlarını ver.
Bu antrenman değil.
Bana kırk dakika yürüt beni. Kurban olayım, ne yapıyoruz ya?
Yok abi, biz hızlı gideceğiz. Öyle gidip böyle bir ay koşu bandı sonra buraya gel yok abi. Adam akıllı çalışacağız.
Bak görüyor musun?
Nefes nefes.
Hastamız yaşayacak mı? Bir umut var mı?
Hastamızı yaşayabilir ama ilk önce plank yapması gerekiyor.
Plank.
Senden istediğim şey şu.
Evet abi. Baba yine mi yatırıyorsun beni ya? Şöyle dönüyorum bak, çok güzel değil mi?
Yatacaksın ha.
Al sana spora.
Bir dakikalık, evet.
Ay başım. İyiyim.
Dirseklerini koydun. Gövdeni sıkıyorsun. Bu yok. Karnını sıktın. Bir dakika boyunca böyle bekliyorsun. Duramayabilirsin. Problem değil. Ben skorunu alacağım en başta senin.
Hocam sen yatmaya çok meraklısın ha. Ya da yatırmaya.
Yatmadan olmuyor. Yatırmaya. <laughs> Buyur. Bir dakika durabilir mi İlkay? Bahse girelim.
Çok iyi lan.
Ver bir rakam. kırk saniye. Ekip arkadaşlarını gördün.
Bana çok güveniyorlar. Bir bakalım kim bana güvenmiyor.
otuzu geçer. Bir dakika durursan sana kahve ısmarlayacağım.
Bu mu? Bu mu?
Evet bu. Başla.
Benim çok baskı yaptı, ben de kıramadım.
Birine problem olacağına hareketi bırak.
Evet baba, ben eski sporcuyum. Ha pardon. Ben bana söylüyorsun.
<laughs> Skorlarını aldık.
Aldık.
Biraz sırtını kuvvetlendireceğiz. Boynunun arka kısmını kuvvetlendireceğiz. Boynunun ön kısmını gerdireceğiz. Esneteceğiz iyice. Belini kuvvetlendireceğiz. Plank'te çünkü oradan patladın. Squat yapabiliyorsun, mobiliten fena değil. Squat sana modifiye ederek yaptıracağız. Yani sana özel bir squat çeşidi olacak. İnsanlar da arkadaşlarımız da kişi özel.
Arkadaşlar kişiye özel, ezber yok. Burası da böyle bir yer.
Üzerine dikeceğiz.
Bu Alper böyle bir hoca. Hocam kurban olayım, sen sürekli niye benim belime, bir şeyimden mi memnun değilsin? Ben göbeğimi ne yapacağım?
Göbek gidecek. Göbeği zaten...
Ha bir kurban olayım onu söyle ya.
Göbeğinizi sevin abi. Herkes göbeğini sevsin ama gecenin üçünde kalkıp yemek yemeyeceksin.
Uy. Yemeyeceğiz. Bu video ayın beşinde giriyor. Bir ay sonra ben kaç kilo vermiş çıkacağım?
İstediğimiz olay şu. yüz yirmi kilonun kırk kilosu yağ, seksen kilosu da yumuşak doku, yani kas diyelim buna. Şimdi kırk kiloluk yağdan senden istediğim şu, altı kilo yağ vermem.
altı kilo yağ vereceğim.
Bu iddialı ama yapılamayacak bir şey de değil.
Tamam.
seksen kiloluk kas yoğunluğum var. Bunu Koruyabilirsin ama sana şöyle bir tolerans vereyim. yetmiş altıya kadar da inebilir. sekiz de kastan olamaz. altısı da kastan olamaz. dördü kastan olursa yine tamam, motivasyonunu bozmayayım, kabul edilebilir.
Ben sekiz kilo vereceğim ama yani oranlar yanlış olursa da başarısız sayılıyorum o ay.
Evet. Oranı önemli. Aynen öyle.
Evet.
Yani öyle sadece vermek değil. Yani bu racona uygun beslenip beslenmediğini bize gösterecek.
Yani ne kadar protein alıyor muyum, yağ alıyor muyum bunlarla ilgili.
Evet. Sürekli şeker alıp şeker alıp antrenman yapıp da verebilir. Yağ oranı fazla kalır. Sürekli hepsi kastan gider.
Beslenmede hiç zorlanacağımı düşünmüyorum. Zaten bir sonraki videoda ne yiyorum, ne içiyorum hepsini de göreceksiniz. Evet. O zaman Alper'cim hedeflerimizi aldık. Bir dahaki ayda neler olacak?
Evet.
Şimdi artık Alper'i özel dersi var. Onu oraya uğurluyorum.
<laughs> Güle güle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz zorlu bir yol var önümde ama önemli değil. Sizden aldığım destekle bunu başarabileceğime inanıyorum. Zaten beslenmeyi bu yirmi beş kiloya verirken hallettim. yüz kırk beş kiloyduk, yüz yirmiye indik. Bundan sonrası gerçekten profesyonel bir değişimle olacak. Çoğu zamandır bunu istiyordum ama beni siz başlattınız buna. Abi kilo vermişsin, çok iyi olmuş, lütfen daha ver. Sağlığımız çok önemli. Kendimizi nasıl hissettiğimiz çok önemli. Kendimle barışık bir insanım. Yıllardır öyleyim. Hiçbir sosyal ortamdan da eksik kalmadım. Yalan söylemeyeceğim. Her şeyi yaptım ama bunun bir sağlık boyutu var. Sizden de istediğim, bugüne kadar yapmayı ertelediğiniz bir şey varsa benimle birlikte, bu değişim videolarıyla birlikte siz de buna başlayın. Hep birlikte başarabiliriz. Furkanito ve Küçük Kurabiyeleri. Sizin adınız Küçük Kurabiyeler mi olsa, böyle mi anlatsak? Ya da siz abi bak bu daha güzel bir isim deyin. Onu en çok like alanı yapabiliriz. Ama bence Furkanito ve Küçük Kurabiyeleri de güzel. Bir sonraki video bir ay. Hedefleri ve challenge'ları gördünüz. Başaracağıma inanıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler.